Ümmet-i Muhammed Aczmendi'yi terk etti. Ve manen karşımıza bedduayla çıktılar. Namazla çıktılar. Evratlarla çıktılar. Ezkarlarla çıktılar. Karşımıza böyle çıktılar. Yalnız bizi desteklememek suretinde değil, bize düşmanlık yaparak çıktılar. Ve cinleri kullandılar, büyüler yaptılar. Biz şeyde bir tadile bir halı serme meselesi oldu. Ee, Beyzade Camisi'nde. Şey, bunların şahidi var arkadaşlar. Kaç tane var? Şahidi var bunun. Ubeydullah, Ubeydullah e, Almanya'da aklıma ilk gelen odur. O halı fleşleri topladık. Böyle bir avuç muska çıktı dibinde. Bir avuç muska çıktı dibinde. Hem maddi uğraştılar hem manevi uğraştılar ya. Neye güçleri yettiyse öyle uğraştılar. Evet.
Çalış ki.
Ders dinlemeye, dinlemeye geliyor, yaptığı muskayı oranın dibine sokuyor. Tabii bu sadece yazılı olan, suyla yapılan var, yağla yapılan var. Kapının önüne su döküyorlar, bilmem ne. Bunların hakikati var yani. Bunlar <clears throat> ayet, ayet-i Kur'aniyeyi şerre kullanma. Bunun aslı var. Efendimiz'e büyü yaptılar biliyorsunuz. Bunun aslı var yani. Evet.